Onları. Elvin mi lan bu? <laughs> Kaan sen ne ara bıraktın yayıncılığı ya?
He's not picking scout angle.
Going close down.
Flash coming. I'm not blind. I'm not blind. Oh my god.
We have to correct?
It was pretty good, yeah.
Why you know it's full eco?
İstediğiniz zaman.
Oyuncularla şöyle bir konuş. Tamam. Okey. Kral Eray. Bir şeyler söylemek ister misin?
Bugün Ferit abi sahaya gömeceğim.
Oy.
Lan tutsana.
Mete abi geliyormuş, omuz da geliyormuş bir dakika. Koşma buradan kaleye direkt.
Benim ölüme giderken lava pool buldum.
Yapmıyorum o zaman.
Yapma abi, özür dilerim. Bana gel abi sen direkt. Belki sana yakınımdır.
Abi arkana bak.
Amına koyayım.
Allah! Ulan gelemedim, yetişemedim ya.
Peki Kemal'le yan yana olmamız.
Ya biz niye habire karşılaşıyoruz? <laughs>
Tamam, iyi oldu, iyi oldu. Tamam.